Ne yapıyoruz? Kaykayla oynuyoruz. Kaykayla oynuyoruz. Evet, bakın. kay kaykayla oynarken dikkat etmemiz lazım. Hüseyin nereye gidiyorsun? <laughs> Mehmet kar Kardeşin kaykayla kayıyormuş. Düşmez değil mi? <laughs> ha <Hadi> seninki nerede? <laughs> Niye arabaya koydun ki? Sen ne de? Nasıl kayırıyor bize göstersene ya. Hmm. Sen nereden gelirsin? Siz hmm. niye oynamıyorsunuz? Cihangir'i görüyor musun? Yarıştırıyor musun bunları sen? Hadi, Mehmet oynay şunla ya. Hadi. Çocuk oynamak istiyor. Hadi oyna. İkisini birlikte mi? Nasıl yapacağız ikisi birlikte? Ama çok tehlikeli hareketler yapacağım beni düşünüyorsan. Ama oynayın kardeşinle Cihangir oynamak istiyor. Hadi beraber kayalım diyor. Burçin, patenler oraya mı koydun sen?

Topraktan sürüyorsun arkadaşlar. Evet, topraktan. Bakıyorum. Okey, her de çok güzel. Ben de toprakla ne yapıyor Sen toprakta sürebiliyor musun? Evet, sürebilir. Şey Bakın. Neye sürüyorsun sen toprakta? Bu toprakta da ben yapak. Hı. Hmm. gidiyor. Nasıl gidiyor bu ya? Ne güzel gidiyor ya. Orada, ne yapıyorsun? Ağaç mı ekiyorsun sen bu seferde. de? Evet. Bakın arkadaşlar. ne yapıyorsun? Su mu veriyorsun ağaca? Evet. Su veriyorum. Ne ağacı bu? Mişmiş ağacıymış. Biliyor musun? Kaysa ağacı. Evet. Sula bakalım ağaçlarını sen. Su... Çamura basma ama. Bu ağaç sen ağacın yoksa? Ağaç kendi nerede? Getirsene mazotu. He oraya oyalım. Ne bu ekmek mi?